Selamlar. Bugün Astroanaliz'de Schopenhauer bizlerle, Schopenhauer. Ve bugün bol bol acı fabrikasından bahsedeceğiz. İstemek acının kaynağıdır der. İnsan doğası gereği tatminsizdir. Bir arzuyu gerçekleştirince diğeri doğar. Bu bitmeyen bir zincirdir der ki kendisi istemeyi anlatan doğası Venüs'ün Koç burcunda Güneş balıkla yücelimsel karşılıklı ağırlaması, istemenin bitmek bilmeyen bir bilinç içerdiğini, üçgen açısı olan Mars yengeçle de biri bittiğinde diğeri başlar, isteme birbirini böyle tetikler diyerek de üçgen açının karşı konulmaz ve birbirini destekleyen doğasıyla harita yorumuna başlayabiliriz. Oldukça etkileyen bir hayat felsefesi var. Benim hayat felsefeme de bir o kadar zıt. Ben mutluluk, yani aslan stelyumu ile ilgilenirken daha stoacı. O da mutluluk mu? Mutluysan acı çekmeyi göze al. Çünkü acı çekmeyi göze aldıysan hiç değilse bir mutluluk beklentin olmuyor der. Ve hayat felsefeme zıtlığı bir o kadar da bir filozofun hayat görüşünün natal harita bağlantılarıyla ne kadar uyumlu olduğunu göstermeyi istiyorum. Şimdi hayatı tam anlamıyla acı, yalnızlık ve farkındalık üzerinedir. Yani finalde seçtiği bu acı tamamen kendi tercihi, kendi farkındalığı üzerinedir. Onun hayatını anlamak aslında neden böylesine bir karamsar dünya görüşü olduğunu da anlamamızı sağlar. Kendisi 1788 Polonya'da doğan ve babası çok başarılı ve sert bir tüccar olan bir kişi. Annesi ise sanata, yazarlığa meraklı, sosyal ve çok eğlenceli bir kadın aslında. Gördüğünüz gibi anneyi anlatan Ay Başak, tüccarlığı, sanatkarlığı, zanaatkarlığı anlatır. Aynı zamanda Başak doğası gereği Koç'a antisyadır. Eğlenceli olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Ki kendi dispozitörü de Merkür Balık'ta 10. evde, annesini anlatan diğer gösterge Venüs Koç'tur. Aslında ana göstergesi gündüz haritası olduğu için annesinin eğlence doğasını yine kendisini büyüten, besleyen bir kadın figüründe de ayı görüyoruz. Yani hem eğlenceli hem de usta, zanaatkar bir kadın olarak atfetmiş anneyi zaten. Aynı zamanda dispozitörü balık olması gerçekten annesi sanata, yazarlığa da bir o kadar meraklı derdim. Baba göstergesi haritadaki Güneş balık ve Satürn kavuşumlu. Annesi ise Venüs Koç dedik. Ve babası onun doğasına, birinci ev değil mi? Birinci ev bizim nasıl göründüğümüz, nelerle motive olduğumuz, bizim tanımımızı yapar ki Mars Yengeç'te pasif agresif bir görüntüyü anlatır zaten. Ve ama baba göstergesi ona üçgen açıda, yani uyumlu, muhtemelen onu çok yadırgamayan, neden böylesin demeyen, doğalarının birbirine benzer olduğu ki babasından bahsederken de söylemiştim, başarılı ama sert bir insandı diye. Zaten Schopenhauer da gayet sert bir adam.
Şimdi baba göstergesi haritada Güneş Balık Satürn kavuşumlu dedik ve babası onun doğasında üçgen dedik. Peki annesi onun doğasında kare açıda. Babası kaynaklı, belki farkındalığı kaynaklı anlamak isterse de anlayabileceği bir doğa var. Ama tercih eder mi? O annesini anlamayı reddediyor. Annesi hayatı boyunca da kadınlarla çatışan bir kişi olarak anılacak zaten. Babası oğlunun aslında felsefe ve sanatla ilgilenmesini çok istemiyor. Onun da kendi yolundan gelmesini bekliyor. Üçgen açı. <laughs> Üçgen açı kabulleri böyle geleceğini anlatır. Arthur ise zaten mutsuz olan doğasında Mars Yengeç. Bir de savaşamadığı babasının baskısı altına giriyor. Çünkü üçgen açı kabullerimizi de anlatır. Hani ben buna savaşamam. Bir kare karşıtı olsa karşı durabilirim, zorlayabilirim, şartları zorlarım derken üçgen açıda peki diyerek neye boyun eğdiğimizi de anlatır. Ama gizliden gizliye tabii ki Mars Yengeç kendi düşüncelerini geliştirmeye devam ediyor ve gizli adımlar, değil mi? Mars Yengeç'le ilgili adımlar atıyor. Babasının ani ölümü üzerine artık özgürleşiyor ama annesiyle ilişkisi daha da kötüleşiyor. Neden? Aslında annesiyle ilişkisinde köprü olan bir unsurdu babası. Venüs'le karşılıklı ağırlama, belki annesini idare eden, annesi adına rol yapan, belki annesinin arkadan hani o gizli durumlarını kapatan, belki anlaşamadığı ölçüleri anlaşmasını sağlayan bir perdeydi. Ama annesi öldükten sonra, babası öldükten sonra annesiyle ilişkisi çok daha kötüleşiyor. Çünkü bu sefer artık karşılıklı ağırlaması gereken Güneş kendi bilinci oluyor. Ve annesini muhtemelen zihninden bir türlü çıkartamıyor. Baktığı her yerde annesini görüyor olabilir. Ve annesi de bu arada 10. evinde, rol model evi ve başarıya götüren yolu da annesi aslında ama anne ve baba burada kişiye mutlaka bir rol aldığı ve bir yaşamsal motivasyonunu anlatacak. Annesinden sonra da meslek hayatında örnek aldığı birileriyle hep savaşını izleyeceğiz. Bakın 10. evinde Venüs Koç var, rakipleşme var, iddialaşma var. Önce annesiyle başlıyor. Zannediyor ki annesinden kaynaklı. Sonra popüler olan, göz önünde olan kim varsa onunla iddialaşmaya başlıyor. Hiçbir zaman kendi yaptığı, ürettiği, ortaya çıkardığı şeylerle ilgilenmiyor. Hep göz önünde olan, sevilen, popüler kişilerle iddialaşmaya başlıyor. Bu çok tezatlıktır. Bu arada da tam tersini savunuyor. İnsanın kendi ürettiğine bakmasını, başkalarıyla kıyasa girmemesini anlatıyor ama kare açılar çelişkilerimizdir. Söylediğinle yaptığının farklı olmasıdır deriz. Ve zaten bir daha annesiyle görüşmüyor ve annesinden kaynaklı kadınlar hakkında hep kötü sözler söylüyor. Arzularına ket vuramaz kadınlar diyor Venüs Yengeç, Venüs Koç, Mars Yengeç. Arzularına ket vuramaz kadınlar diyor ve isteklerine göre hareket ederler diyor Venüs Koç.
Babasının mirasından dolayı da rahat bir hayat yaşıyor ve çalışmak zorunda değil aslında. Burada 5. ev, 4. evin 2. evidir ailemizden gelen kazançlardan ve 8. ev mirasla ilişkilidir ve Satürn yönetiminde ve kendine üçgen açıda. İlk eserini yazması ki 5. ev ama burada hiç ilgi görmemesi. 5. ev eserlerimiz Dispi orada yöneticisinin Venüs Koç'a çıkıyor olması değil mi? Ve Venüs Koç'un burada yerini ve hani sürgün pozisyonunda olduğu için yerini bulamaması, belki bunun için biraz daha çabalaması, belki bunun için biraz strateji geliştirmesi ve öyle öne sürmesi gerekiyor ama kendisinin doğası Mars Yengeç. Bunun için muhtemelen popüler olan birileriyle de anlaşabilirdi ama hani 10. ev Venüs Koç olduğu için kendi doğasında bu yok, böyle kabul ediyor. Ama tabii ki o bu yolu tercih etmiyor. İlk eserini yazıyor, hiç ilgi görmüyor. Çünkü Venüs Koç normal dışı bulunuyor, farklı bulunuyor eseri. Hemen anlaşılamıyor. Egzil gezegenleri doğaları hemen anlaşılamamaktır zaten ve kitabın ismi de İstenç ve Tasarım Olarak Dünya. Tam bir Venüs Koç, Satürn Balık kitabı yazıyor aslında. Acıya götürebileceğini anlatmaya çalışmaktı. 3 yıldır Satürn Balık burcunda ve bizleri belirsizliğe ve anlam aramaya zorlayan, karma karışık gündemler yaşatan Satürn Balık bu kişi için hayatının direksiyonuysa gelin oradan alalım reçeteyi diyorum. Ve şimdi tekrar Satürn Balık burcuna dönmeye hazırlanırken Eylül itibariyle Mart'a kadar 6 ay önümüzde yine bir Satürn Balık gündemi var. İse Satürn Balık sürecinde bu 6 ay bizler de buradan faydalanabiliriz. Şöyle sanat diyor değil mi? Özellikle müzik. İradenin doğrudan yansımasıdır ve bizleri iradenin acısından uzaklaştırır diyor. Güzel bir tabloyu izlemek, bir şiir okumak ya da bir müzik parçası çalmak ya da onun içine dalmak bizi arzunun zincirinden kurtarır çünkü o an sadece varlığı deneyimleriz, başka bir şey istemeyiz. Hayatın doğasının anlamakta bizi yanılsamalardan balık kurtaracağını söylüyor. Acıdan kaçınmak yerine onu olduğu gibi görmek ve adımı o şekilde atmak da arzuların üzerimizdeki etkisini azaltır diyor. Burada aklınıza şu gelebilir, benim gelmişti. Bir dakika, bu adam arzuların kölesi olmayın demişse kendi de mutlaka olmuştur. Çünkü söylediğimiz deneyimler Jüpiter yengeçte yücelir. İçselleştirdiğimiz durumları anlatır. Evet, kendisi bunu diyor, bingo. Öncesinde şöyle bir şey yaşıyor. Hemen anlatıyorum ki aslında yaşananların bilgeliğe giden yolda yaydan balığa geçeriz. Ne kadar güzel mihenkler olduğunu da hatırlayalım. Bir insanın iradesinin kölesi olmadan yaşayabilmesi için. Bir dakika.
Bir insanın iradenin kölesi olmadan yaşayabilmesi için önce onun esiri olması gerekir. Çünkü acı çekmeden acının kaynağını göremeyiz. İrade önce seni avucun içine alır, sonra seni oradan çıkmaya zorlar. İşte kare karşıtlar hayatımızdaki mücadelelerin başarıya dönmesindeki sebep ve sonucu bu şekilde anlatır bizlere. Mesela Buda'nın hikayesi de böyle değil mi? Önce zevk ve lüks içinde yaşıyor. Sonra bu geçici tatmin diyor, arayışa başlıyor ve sonrasında nirvana'ya ulaşma çabası başlıyor. Arthur için de bu durum böyle. Başta konuştuk, zengin bir ailede büyüyor ama bu dünyaya ilgisiz. Aslında başarı istiyor. Kare açısı var. Mars Yengeç, Venüs Koç. Bakın Venüs hayat demek, dünya demek. Bu dünyadaki varlığımızı sürdürebileceğimiz şey kare açı. Muhtemel ki bir başarı. Toplumdan bekliyor bunu. Başarılı oldun, seni görüyoruz, görülüyorsun. Yengeç gömme kafanı kuma. Biz seni gördük ve başarılı bulduk densin istiyor. Ama bunu densin istediğini kabul etmiyor. Ve aslında acının fabrikası böyle çıkıyor ve zengin bir ailede büyüyor. Gerçekten başarı ve ün peşinde çok koşuyor. Yani arzularının peşinden. 10. ev Venüs Koçu. Büyük bir filozof olduğunun bilinmesini istiyor ama Hegel gibi popüler filozoflar tarafından gölgede kalıyor. Bunlarla rakipleştiğinin de aslında idrakında değil. Yengeç içgüdüsel rakipleşiyor çünkü. İstediğini elde edemeyince iradeden nefret etmeye başlıyor. Onu hep sürüklediğini ve mutsuz ettiğini fark ediyor. Ve onu bugün irade düşmanı olarak tanıyıp kitaplarını okuyabiliyorsak sebebi bir zamanlar irade kölesi olmasından kaynaklanıyor. Aslında buna da biz dualite diyoruz. İki uç arasında geçebiliriz, hem de gün içinde bir anda geçebiliriz diyoruz. Bil ki her ne yaşıyorsan şu an kötü diye adlandırdığın bir o kadar seni bekleyen de bir iyilik var der doğanın dengesi olan dualite. Bu bir doğa kanunu aslında. Kısacası Arthur bize şunu gösteriyor. İradenin tuzaklarına düşmeden ondan kaçış yolunu bilemezsin. Tıpkı bir bağımlılığının önce deneyimlenmesi ve ondan kurtulmaya çalışılması gibi. Ay Başak insanı olduğundan en çok ondan dinleyebiliriz değil mi? Takıntılardan kurtulmayıp çok deneyip çok çalışmıştır bu konuda çünkü deriz. Önce arzuların peşinden koşar, sonra seni nasıl sürüklediğini fark edersin ve özgürlüğünü aramaya başlarsın aslında. Ya da borcumuzu bitirmek için sağlığımızdan oluyoruz neredeyse ve biter bitmez yeni bir borca sokmuyor muyuz kendimizi? Bu 20 dakikalık bir mutluluk, 36 aylık bir mutsuzluk oluyor diyor bize Arthur. Farkındalık ve bilinç, iradenin kölesi olmaktan kurtulmanın tek yolu. İnsan otomatik olarak arzularının peşinden sürüklenirken bilinç yani güneş gelişmeye başladığında Mars yine irademizi gözlemlemeye başlar ve kölelikten böyle kurtuluruz diyor. Çünkü artık tatmini dışarıda değil içeride ararsın. Ve o kişi artık ne zengin ne fakir değildir. Çünkü neye sahip olduğunun önemi kalmaz.
Venüsyen değil, güneşsel. Yani fark etmek herkesin yapabileceği bir şey değil. Venüs ama bir şeyler almak, arzuların peşinden koşmak hepimizin yaptığı bir şey der. Ama güneş yani fark edenin uyanacağı bir konudur ve şu an geçtiğimiz zaman problemlerle, planların belirsizliğiyle, zamanın anlamsızlığından geçerken aslında bizlere tam bir reçete sunuyor diyebilirim. Neden bunları anlatıyorum? Çünkü bizi hazırlık yapmamızı, tekrardan zamanı, eskiyi, dönüp bir ölçüyü, kıyası, rakipliği biz nerede arıyoruz? Başkaları bizim hayatımıza neler yansıtıyor? Biz başkalarıyla nasıl ilişkiler kuruyoruz? Zamanımızın kalitesini belirleyen diğerleriyle ilişkiler nasıl diyen Satürn gerilerken, hadi bir bakalım bu hırslarımızın, savaşımızın, hazlarımızın ve isteklerimizin belki de farkına varmamız için bir adım olur. Belki bir kişiye ulaşır, o da olur derim. Farkındalığın anahtarı Güneş'tir evet, ama Jüpiter ve Satürn bizlere bilgi ve bilgiliği içselleştirip bilgelik yoluna götüren araçlardır. Satürn gerekli sınırları çizerken Jüpiter anlamayı kolaylaştırır. Kişisel gezegenlerimizden toplumsal gezegenlerimizi kullanmaya geçme zamanı tam olarak 2025. İradesini aşabilen, kişisel sınırını bilenlerdir. Satürn'ü balık seyahatinde bizlerin bu dersleri gören ve anlayan bir değişim olarak çalıştırmayı en optimal doğru kullanım olarak tavsiye edebiliriz. Evet, astroloji bir rehber ama farkındalık kazanamayanlar için hiçbir rehber işe yaramayacaktır. O halde soru şu: haritalarımız bize iradeden özgürleşebileceğimiz konuları gösterir ama bizler onun bilinçli olarak seçebilir miyiz? Evet ve seçimler bağlayıcıdır. Fark edip diğer ihtimallere seçmeye başladığında kuantum dolanıklığında olduğu gibi diğer ihtimalleri de değiştirebilirsin. Bunlar uzun konular ama karınca misali bir şeyler konuşalım istedim. Sizler iradenizi yönetebildiğinizi düşünüyor musunuz? Yoksa hakikaten ben de bir uyanış başladı, 2025 beni de bir şeylere uyandırdı mı diyorsunuz? Hadi yorumlarda konuşalım.